Bugün Ankara'da önemli bir görüşme gerçekleşti. Cumhur İttifakı'nın iki önemli partisi AK Parti ve M H P e, liderleri buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Peki masada hangi konular vardı? Gün boyu e, arkadaşlarımız takip etti görüşmenin önünü arkasını. Şimdi hemen dönelim Fevzi Özgür Altın'dan başlıkları alalım. Masada neler vardı, neler konuşuldu?
Mustafa Yıldız, teşekkürler. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu ziyaret bir geçmiş olsun ziyareti kapsamında gerçekleştirildi. Ancak bu ziyaret kapsamında tabii ki hem iç hem de dış gündeme ilişkin, siyasete ilişkin son konularda ele alındı. En önemli konulardan birisi de tabii ki terörsüz Türkiye hedefiydi. Özellikle hedef kapsamında bugüne kadar hangi adımlar atıldı ve bugünden sonra hangi adımlar atılabilir ve olası terör örgütü P K K'nın silah bırakmaması durumunda ne gibi bir tedbir alınacak konusunda bir değerlendirme yapıldığını tahmin ediyoruz. Tabii bununla birlikte özellikle iç siyasete ilişkin son günlerde devam eden tansiyonun yükselmesine dair iç siyasetteki son duruma ilişkin de bir değerlendirme yapıldığını tahmin ediyoruz. Özellikle iç siyasetteki yeni dönem ve bundan sonraki sürece dair de bir değerlendirme yapıldığını tahmin ediyoruz. Bununla birlikte ekonomi de tabii ki değerlendirilmiş olabilir. Özellikle Cumhur İttifakı ekonomiye ilişkin geçtiğimiz süreç boyunca önemli açıklamalarda bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli özellikle fahiş fiyatlara dikkat çekmişti, fırsatçılara dikkat çekmişti ve enflasyonla mücadele konusunda Cumhur İttifakı'nın istikrarlı bir şekilde hareket ettiğini söylemişti. İşte bu konu hakkında da önemli değerlendirmeler yapıldığını tahmin ediyoruz. Bununla birlikte tabii ki dış gündem Suriye konusu, özellikle Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması ve İsrail'in bölgedeki şımarık tutumlarına ilişkinde bir değerlendirme yapılmıştır. Çünkü hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli daha önceki mesajlarında İsrail'e karşı Türkiye'nin tavrının net olduğunu açıklamışlardı ve Suriye'nin toprak bütünlüğünün bozulmasına asla izin vermeyeceklerini de söylemişlerdi. İşte bugünkü görüşmede de yine bu konu hakkında bir değerlendirme yapıldığını tahmin ediyoruz. Görüşme yaklaşık yarım saat sürdü. Görüşme sonrasında iki isim de herhangi bir basın açıklamasında bulunmadı. Zaten bundan önceki görüşmelerde de benzer bir durum gerçekleşiyordu. Özellikle e, Devlet Bey Konağı'nda gerçekleşen bu ziyaretler sonucunda hem ziyaretler sonrasında hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli herhangi bir açıklamada bulunmuyordu. Sadece bir fotoğraf veriyorlardı. Özellikle bir el sıkışma fotoğrafı gerçekleşiyordu. Ancak ilerleyen günlerde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan ya da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde veya kabine toplantısı sonrasında kameraların karşısına geçtiğinde özellikle Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile yapılan görüşmenin detaylarına ilişkin önemli mesajlar veriyordu. Yine bugün de benzer bir durumun gerçekleştiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Dakikalar içerisinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan görüşmenin detaylarına ilişkin yazılı bir açıklama yapılacağını tahmin ediyoruz. Yazılı açıklama gelmezse de biraz önce de söylediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın grup toplantısında ya da kabine toplantısı sonrasında kameraların karşısına geçtiğinde özellikle görüşmenin detaylarına ilişkin önemli değerlendirmeler yapacağını tahmin ediyoruz. Kritik bir görüşmeydi. Özellikle son görüşme Ocak ayında gerçekleşmişti ve o görüşme sonrasında yeni bir görüşme yapılıp yapılmayacağı tartışılıyordu. Özellikle e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli daha önceden belirlenen bir hastane süreci gerçekleştirmişti. Bir tedavi görmüştü. Tedavi sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelip gelmeyecekleri merak ediliyordu. İşte o sorulara bugün cevap verildi diyebiliriz. Öğle saatlerinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bir sosyal medya üzerinden paylaşımda bulundu ve Fahrettin Altun şunları söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saatler on sekizi gösterdiğinde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli'nin konuğunda, konu, konağında bir araya geleceğini ifade etti ve o görüşme yaklaşık yarım saat sürdü. Şu dakika itibariyle de sona erdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Artık iki partiden veya Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılacak açıklamaya gözler çevrildi diyebiliriz. Tabii ki en önemli konulardan birisi terörsüz Türkiye olacak. Özellikle iç siyasete ilişkin gündem olacak ve ekonomi dış gündeme ilişkin önemli mesajların verileceğini tahmin ediyoruz. Şu an için kameraman arkadaşım Mert Cerrahoğlu ile birlikte Devlet Bey konağının hemen önünden size gelişmeleri aktardık. Toplantı ve görüşme sona erdi. Görüşme sonrasında hem Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan herhangi bir açıklama gelmediğini hatırlatalım. İlerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nden görüşmenin detaylarına ilişkin yazılı bir açıklama gelirse biz yine gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım Mustafa Yıldız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.